Karaktere bak. Ne var? Allah! Senin ağzına. Adı ne lan? Trofimi Vaes. Nereye gel lan? Gel. İnşallah bir şeydir bir şey. Gelme gelme. Gelme. Gelme, ışığı açacağım. Dur bekle, sıçacağım ağzına ha. Hiçbir bok göremem ben bundan ya. Ağzına sıçayım. Kulağın ağzına sıçayım. Kulağımı patlattın. Cheese'ine sıçarım, konuşma. Ha? Ne cheese ne cheese? Oh. Geliyor. Vay ananı kıçından böbrekliyim senin çöp. Başka bir yerden çıkamıyoruz mu ha? Ne lan, 30 tane mi? Açmak için tıkla. Ya bu sayıyı kapatınca ne? Ulan! Ha. Sayıyı kapatınca ne oluyor şimdi yani? Aa, sarı anahtar, sarı anahtar mı? Anahtar mı? Sarı anahtar mı bulacağız bu oyunu bitirmek için? Ya bu ışık niye sistem kapatıyor? Işık full gerizekalı. Aa. Aç. Aa, ne işe yarar bilmem ben de. İnşallah bir yerimizi ısı... Tövbe tövbe, ne oluyor? Adam öldü. Adam öldü. Bir anda canavar geliyor. Canavar geliyor. Sin bu çocuğu. Siktir git lan. Yeni. Kapıyı açmak için bölümü tamamla. Ben o canavarı bulacağım. İlla bulacağım. Bulacağım, bulmazsam içim rahatlamazlar. Bulacağım. Yoksa bu mikrofonu al yaparım. Canavar. Tövbe, bu ses ne? Tövbe tövbe, ne oluyor? Tövbe, ne oluyor? Aa, yeşil anahtar. Yeşil anahtarı var adam. At, kadının yeşil anahtarı var. Nerede lan? Tövbe, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç. Ya senin orospu çocuğu. Niye kırmızı anahtar? Bu oyunu bitirmek için ne istiyorsun? Hoppa! Hop. Abi neredesin abi? Hadi koşayım şurada. Hadi bay bay. Aha da ananı s**. Ulan peynir, peynir. 9 peynir bulacakmışız.
Ay, ay, ay. <laughs> Ya 9 peyniri bulacağız. Biga mısın sen? Ben burada bekleyeceğim. Bekçilik yapacağım ama. Şu anda dışarıda çekiyorum videoyu. İçeride düğün var sanki. Bir şey görünüyor. <gasps> Anahtarı buldum. Anahtarı buldum. Oha! Koş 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 koş. Hiç kimse gelmeden koş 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 koş. <laughs> Buldum vallahi da buldum. Işığı aç, aç, ışığı aç. Görmek istiyorum, bir şey görmek istiyorum. Vallahi da buldum. Allah Kur'an çarpsın ki buldum. Anahtar. Ay, anahtar niye benim elimden daha büyük? Tövbe estağfurullah. Her karakterin büyük olması gerekiyor. Kapkaranlık. Ne görünüyor lan? Tövbe o ne? Ana erkekmiş. Tövbe bu ses ne? Tövbe ben oraya gitmem. Orada yeşil bir göz. Gri anahtar istiyor. Gri anahtar istiyor. Aa! Sıçacağım ağzına ben böyle oyunla. Senin gelme sıçarım ağzına. Allah'tan yeşil anahtar hala cebimde kalıyormuş. Yoksa bir sıçardım ben bu oyunun ağzına. Ha, dışarıda geziyorum. Buraya gelirse sıçarım onun ağzına ha. Basmıyor. Cheese, evet cheese. He he, cheese geri zekalı ya. Sıçacağım ağzına. Sık terbiyesiz herif. Yeşil anahtar isteyen yer neredeydi? Neredeydi ya? İsteyen yer neresiydi ya? Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Aa, peynir. Ya alamıyorum da bunu bırakmadan. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Eğer bu oyunu başaramazsam diğer oyuna geçeceğim ama. Tövbe ne oluyor? Güvenli bölge. Yine aynı yere döndüm. Ya ben daire mi çiziyorum şu anda 2 saattir? Ne? Özür, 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 özür dilerim. Özür dilerim. Gelme. Yere hayvan gibi basıyor, vuruyor zaten. Basıyor ne?
Yeşil anahtara ihtiyacım var. Yeşil anahtara ihtiyacım var. Bağırma. Fare nasıl bağırsın geri zekalı. Ha. Peynir. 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 Tövbe nimete basıyorum ya. Her peynir aldığımda bu ses çıkmak zorunda mı? Öf, yukarıda bir yer var. Ben buradan düştüm cidden. Buradan mı düşürülür ya? Geri. İp nereye doğru gidiyor? İp. Heh! Heh ya! Heh ya! Buldum ya! Tövbe tövbe, ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve oh. Işığı aç, ışığı aç, ışığı aç. Hiçbir bok göremiyorum. Açık zaten. Videoyu da SS'le çekiyorum ama. Tövbe. Ne oldu şu anda? 4 tane tahmin et. 2, 4, 8, 3 yapmaya çalışacağım. 2, 4, 8, 3. Doğru mu? 3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2. Bildim vallahi da bildim. Allah Kur'an çarpsın ki bildim. Adam beni trollüyormuş. Ben Allah Allah. Altta şurada bir şey var. Ben ne? Ya ışık yok. Nereden göreyim? Anam. Anam. Işıktan mı gideceğim yoksa? Merdiven mi? Bu ne lan? Oğlum hiçbir bok göremiyorum ki. Merdiven mi lan bu? E yürü git, ben nereye gideceğim? Ben geri gidiyormuşum. Geri zekalıyım. Tam da geri zekalıyım ya. E sen de çık iki sen de bir halay çekme, sıçarım ağzına ha. Şu anda kendi sesimi duyamıyorum. Ya burada full editleri yapılmıştım. Yine mi geldim buraya ya? Nerede lan bu? Sıçarım ağzına. Sıçarım ağzına. Sıçarım ağzına. Lan. Bitirdim mi lan ben? Kırmızı anahtar. Bitmemiş. Oyun hala bitmemiş. Alayım bari şunu. Peyniri de alayım. İyi yapmış. Kim, sen kimi iyi yapmış diyorsun? Ya başka yoldan gidemeyeceğim. Yere düşeceğim kesin. Zıpla! Bu çocuğu zıpla! Zıpla zıpla! Hiçbir şey olmaz ya. İçek. Ben neremden içiyorum tövbe estağfurullah. Kolumu mu içiriyorum ben bunu? Allah'tan bitmemiş bu.
Gelme lan! Sıçarım ağzına. Vallahi erkeksi gülüş. Ben nereye mi içiriyorum bunu? Ben bu nereye mi içiriyorum? Doğru, nereden geliyor bu? Bu çocuğu! Tamam lan Pepsi. Pardon, neydi o ya? Ha, kolamı aldın geri zekalı. Kolamı aldın. Buraya geçeceğim. Kapıyı açmak için oyun tamamla. Tamamlamadım. Tamamlamadın mı? Kırmızı anahtar nereye istiyordu lan? Yani shut the hell up. Sesi hala geliyor bak, sıçarım abi. Konuşma. Sıçarım abi. Hop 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 hop. Ben diğer taraftan gideceğim. Şu anda iki mikrofonda tak. Şu anda iki tane kulaklığı da taktım. Şu anda iki kulaklığı da taktım. Eğer bir jumpscare yer sağır olmaktan. Eğer bir jumpscare <laughs> geliyor. Ya öş. Yere hayvan gibi vuruyor. Bura simsiyah bir adam. Giremiyorum lan içeri. Peynir alamıyorum lan ben böyle. <laughs> Alamıyor mu? Alabiliyorum, doğru, evet. Ama nasıl alacağım ben onu bilmiyorum. Almam lazım onu. Alamıyorum da Allah'ım ya Rabbim ya. Shut the hell up. Aç kapıyı! Aç kapıyı! Tahta! Tahta! Gerizekalı tahta! Tahta! Alo alo! Al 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 tahtayı al al tahtayı tahtayı. Vallahi şu farenin kafasına vuracağım şurada. Kim biliyor? Ya ben burada kal. Gitti, Allah'tan gitti. Ya bu tahtayı nereye koy? Oradan. Erbap fare. Seni çocuğu geri zekalı. Mikrofon bozulduysa inşallah iyi de yapmış. Ne oluyor? Ne oluyor? İki tane. Allah belanı, ne oluyor? Ya ananı. Oo, oo, ne oluyor? Daha yeni başladı. Diğer oyunumuz Enter the Chamber. Yani oda.
Bunu kim çevirdi bilmiyorum ama gireceğiz artık. Au. Girsene gerizekalı. Şükür ya. Az kalsın küçücük mikrofon var. Au diye yapacak. Au yaptım şimdi. Ne oluyor? Ne oluyor? İki tane. Allah belanı, ne oluyor? Ya ananı. Oo, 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 ne oluyor? Daha yeni başladık. Bismillah. O ne, o ne, o ne, o ne lan? O ne? Kırmızı. Adama bak, kırmızı. Kırmızı puanlar al. E doğru, ben bu oyunu oynamıştım. Ben şimdi hatırlıyorum. Ama size göstereyim. Düğme bas başlatıldı. Bas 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 bas. Bas. Nece konuşuyorsun sen o? Hamod diye tövbe. Çincan hancin. Bu ne? Allahu Ekber. Aks. Bu ne? Bu ne? Ben oyunu uzun süredir oynamam. Bu ne lan? Ne yapmaya çalışıyorsun? Düğmeye bas bas. Bassana düğmeye. Herhalde patlayacak. Ya ne yapmaya çalışıyorsunuz siz 2 saattir? Ben de basıyorum zaten. Bas bas. Ne bok yiyeceksiniz acaba? Patlarsa benim suçum diye patlarsanız patlarım. Saklandım. Bitti mi süre? Süre bitti mi? Süre kaybettik. Ha, bitmemiş. Hop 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 hop, içeri giremedim. Bunun nereye girdiğini görmek istiyordum ya. Bas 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 bas, ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Aptallar. Alayını kudurun. Aptallar. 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 Ben basacağım. Ben basacağım. Ben basacağım. Alışverişten bir şey al. Bunları çubuk şu dondurma işini. Nereden alamıyorum? 11 tane param var. 11 puanım var. Var ha. Adamın peti mi var lan? Bu ne? Bu kim? Bu ne? Bu ne? <gasps> Ya az patlıyor patlıyor ama ben bir araba. Ya bana gelme bak. Bana gelme, hem de üzücü müzik çalmış, ben efektlere koymadım bunu. Gelme. Bak geldi, patlarım ha. Patlatırım ha sana. Seni. Sen oraya nasıl tırmandın ya? Ya anas. Ne oluyor? Adamın elinde roket var. E ben. Onu kafa ne? Onu kafa ne? Bana bak bana, ona bakma, bana bak. Fadex ne?
Ananı. Bu oyunu kim yaptı? Tipe bakalım ben ölünce. Ya bana bak, bana bak, bana. İlla bana mı bakmak zorundasın? Bir de adam öldü hala adam ananı. Hadi içeri ben gireceğim. Ama! Hadi bakayım. Ananı s**. Oğlum dışarıda da düt düt yapıyor adama. Ya ben de düt düt yapayım. Buran. Yapma abi abi abi. Abi ölüyorum, yapma abi, bu ne? Az önce ne oluyordu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yine mi geldi? Hayır ama yine mi geldi? Kim getiriyor bunu ya? Kim bunu yönetiyor? Sıçacağım ağzına ama. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Hadi hadi hadi, ben bunu buradan izleyeceğim. Ağlay kop. Abi tamam. Sen nece konuşuyorsun çocuk, sen nece konuşuyorsun? Küfür mü ediyorsun lan sen? Sana Fat. Gerizekalı. Ney ney? Ney ney? Put, put. Gelme abi. Abi özür dilerim. Allah'tan inceyim. Allah'tan inceyim. Allah'tan inceyim. Allah'tan inceyim adam. Allah belası. Allah belasını. Ha buraya. Buraya. İstersen gir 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 gir. Oh canıma değsin. Oh canıma değsin. Oh oh oh, gir hadi hadi devam et. Orada kal, bir şey olmaz ya. Hadi bay bay geri zekalı mal. Geri zekalı. Bu ne lan? Jujutsu Kaisen bu. Çok. Bu ne lan? Gojo'nun Gojo'nun alan genişletmesi mi? Para! Para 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 para. Kim aldı lan onu? Hayır. Hayır, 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 hayır. Uuu, hadi bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Ha, bana küfür ediyordunuz değil mi? Bana küfür ediyordunuz değil mi? Ne oldu şimdi ha? Ananı. Tövbe tövbe, ne oluyor? Allah'tan inceyim. Olmasa bunu da kurursam ne olur? Bir şey olmaz. Felix. Felix senin ben ananın. Dur, bu ne lan? Ya yine geldi aynı şey. Kaç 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 kaç. Kırık. Ben böyle izleyeceğim, hadi bakayım. Lan adam öleden öleden doymadır nedir? Anime kızı aldı gibi.
Hayır. Hayır, ben mi seçildim? Hayır ama hayır, ben mi seçildim ya? Onunu sik. Ananı. Ey. Bu kadar yeter artık. Anasko senin ben ananı. Anasko. Senin ananı bu ne? Bastım, çoktan bastım. Ağlay kudurum veletler velet veletler. Fox. Oho, ben bu oyunu... Bu ne lan? Bu ne lan? <gasps> Gelme abi abi. Abi gelme, Allah rızası için gelme abi. Abi gelme abi. Abi abi ama abi abi sıçacağım abi abi senin ben ağzına sıçayım abi. Abi senin ben ağzını.